Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling for you.
Selamlar arkadaşlar. Size ne aldım bakın, beyin aldım abi. İlk vuruş yapacağım. Ama da videoyu çektim ama mikrofonum sessizdeymiş. Çok güzel şeyler vardı. Çok şey kaçırdınız öyle diyeyim size. Yani çok güzel. O kadar güzel ki anlatamam. Reels atıyorum Instagram'a. Ya şeyden, maçlardan falan bazılarını kaçırabilirsiniz. O yüzden takip edin ama Apophis YouTube yazıp şeyden, Instagram'dan takip edin.
Karanlık
Çok şey kaçırırsınız vallahi söyleyeyim. Acayip acayip şeyler oldu ya. Çok bozuk bir build'miş yani, öyle diyeyim ben size. Videoyu da beğenirseniz sevinirim. Acayip bozuk bir şey bu ya. Bu var ya, hile hile. Vallahi bak. Anormal bir şey bu acı. Uzun enseye patlattım acı. Hem adam hem minyona. İki olunca adam bize biraz vuracak. Üstüne Q atarsak, Q'sunu yersek, bir de E Q atarsa yorabilir bizi. Bak adam vururken W açtım. Burayı açtık, bakın W saydı. Bu önemli. Mesela skill atarken o an up atarsanız skill'i sayıyor. Ve level up da sayılıyor.
karanlık gümüşle temizlenir.
Tamam işte bu işler böyle kanka. Vurayım da sonra nereye gidiyorsan git. Tamam güzel. Beşini aldık bir anda. Güzel güzel güzel.
Dikkatli ol.
üç oldum haberi yok. üç oldum haberi yok. Haberi yok. Gel lan buraya. Aha, bir anda şov yaptık abi. Oy. Ay ay ay. Aman ölmeyelim, aman ölmeyelim, aman ölmeyelim. Gitmemiz lazım da kolum kalkmıyor. <laughs> Lan oğlum hadi lan. Öldük. Eee ee, manam yok. Keserdim. Manam olsa yüzde yüz keserdim. Bak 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 bak. Onu flashla ya. Flash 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 flash. Abi Q atamadı ya. Ölecek şimdi. Yapma lan. Ne yapıyorsun? <gasps> Yapma be. Flash Q atsa ya.
Gecenin kanatlarında.
Kötü oldu bu. Kötü oldu. Baya kötü oldu bu. Balta Dog oyun diyor. Ulan var ya Kayn.
Kara büyünün kokusunu alıyorum.
Ah. Bizim, bizim jungle'ın I Q'su düştü orada bir anda. Benim flash'ım olacak. Adam bana düz vuruş, W düz vuruş Q atacak. Ben de mal gibi izleyeceğim. Öyle bir şey yok abi. Hemen basar. Arkadaşlar oyun işi matematik gibi, zeka işi.
Karanlıkta her şey
Aynen kanka, o da wolf versene bana bir ya. Aynen kankam benim. Oh. Yarasın bana bir daha wolf. Oh ilaç ilaç. İlaç ilaç oğlum ilaç. Aatrox'a bir şey yapmaz bana oğlum. Kayıtlarım, ittiririm. Hiçbir şey yapmaz.
Gölgeler korkutur.
İşine baksın o. Cungulun gelsin. Cungulun, Cungulun çağır. Cungulun hemen hemen ormanda dönsün, hemen toplayın. Hemen. Değil itmesek mi ya? Uf, free manam var. Sürekli iki atıyorum. Ay. Tamam cam için alacağım ya. Mana etmiyor çara. Beğenmedim durumu. Hiç yetmiyor mana. Build'e gittim de acayip bir build var arkadaşlar. Yani düz vuruşa tek atıyor. Ve attığı hasar hani, hani böyle birinin üstüne bir hasar. Bayağı üstüne bir hasar, onu söylemeyeyim. Sürpriz olsun. Full build'e ulaşabilirsek inşallah. Bot lane'imiz eziyor. Ezmese iyiydi. F F atmalar inşallah ya.
Onları acılarından
İşimiz var. Böyle F Allah. Aatrox'cum. Sana ölsem daha buff'un süresi uzasam mı ya? Ben gelsem sonra ha. Şu an kötü olur ölürsek. Lane freeze'ler sıçarız. Tamam altı olduk. Ward'ımız yok.
karanlık benden korksun.
Adam her türlü vuruyor bize ya sikerim. Okey okey güzel. Yorduk herif, yorduk. Burada ward varmış. Adam yoruyoruz kenardan. Minik minik yoruyoruz abi. Şu an bir şey alalım ya bence. Değil mi? Blue buff biterse sıçarız.
Seni bozuk ahmaklar.
Allah belamı verecek. Niye böyle bir şey yaptım ben?
Pusuya yatmış.
Bir tane otodak atmadım. Atsam iyiydi. Saldırdım yetmedi. Atmadım. Niye atmadım bilmiyorum. Atsam ölüyor herif. Neyse daha buff'ın süresi uzadı mı? Uzadı. Güzel. <laughs> Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Görmediniz, bu yaşanmadı. Niye atmadım o tata acaba ya?
Gecenin kanadı.
Atsam iyiydi. Niye derseniz ölmüş dedi zaten. Üçüncü vuruştu. Ama dedim acaba W çeker. Kule vurursa ölür müyüm diye aslında ama ölmezdim bence. Çıkardık. Ghost çıktı. Sorun değil ya. Daha lafı uzattık. Adam yani ne alsa bir de bir şey almaz bize. Çok güçlüyüz. Çünkü counterlıyorum onu kafadan. E'yi attım an G G oluyor. Onun flash'ı geldi.
Feryadı kulağı.
Kötü dive attık ya. Niye böyle oldu acaba? Azarlandık. Neyse hatamızı biliyoruz. Bir dahakini yapmayız abi. Bu tarz şeylerde hatanızı görünce ne yapmayacağız bir daha. Zunk iyi vuruyor ha. Bu arada Q Nasus'un Q'su kadar vuruyor kuleler, haberiniz olsun. Build acayip bir şey ya. Kuleye de tek atıyor. Adam her şeye tek atıyor abi. Her şeye tek atıyor. Burada bekleyeceğim. Lavafı almak istiyorum. Flash'im gelecek. Onun flash'ı gelecek. Şimdi yürüyüp de alacağım dedim üstte. Kolumuz kalkmıyor tabii. Yolunda bekleme süresi biraz azalsa iyi olur. Bir son Fizz. Oha Fizz de bayağı fet. <laughs> Galiba usta. Güzellik.
Hızlı ve acısız bir ölüm.
Hmm, ittik lane'e. Aslında kessek güzel de plate kazarız.
Kan gümüşle temizlenir.
O tamam. Buff'ı uzattık abi. Q'ları yok ya. Q'ların süresi uzun. beş altı saniyesi falan vardı. beş altı saniye adamı yok ederim yani. Öyle diyeyim size. Burada minyonlar biraz çekelim şöyle. Kule vursun minyonlar. Bak gördünüz mü? Kule vurdu hepsi. Hızlı plate alacağız. Plate'imiz çıktığına göre şu minyonları da temizleyelim. Tertemiz oldu. Güzel. Bir tane vur. Taklaş. Tekle. Nasıl güzel değil mi? Güzel. Bunu da alalım gidelim. Tamam. Base'deyim. Base'deyim. Base'den base'den base'deyim. Güzel. Easy easy easy. Cam bir bitiyor. Aatrox iyi durumda. Biz daha iyi durumdayız. Tamam. Burada buff'ım var. Cam bir şey yani yoğun mu gitsem iyiydi. Bunun bu arada yoğun mu?
Gölgeler korkutucudur.
Biraz garip. Biraz garip bu ya. Değişik. Kas hoşunuza gider. Gel baboli, gel baboli. Bu arada arkadaşlar sokak hayvanlarına mama alacaksanız ya da kendi kendinize göre mama alacaksanız Fatih buradan alışveriş yaparsanız Apophis kodu yüzde otuz indirim var. Artı ve artı artı e, benim kedim bu şey yemiyordu yani.
Karanlık
Hiç, benim kedim hiçbir şey yediremiyorum ben zaten mama hariç. Bir de tavuk yaş mama harici şişkoya ki yedi yaşında. Yani yedi yaşında ben neler denedim anlatamam size. Sonra dedim o dedim kanka bu hayvan dedim kusuyor sağa sola. Bir de AIDS ya, durumu çok kötü. Dişleri de yok, sadece ön dişleri var. Dedim hayvan kusuyor yani, ağlayarak gelip kusuyor, ne yapacağız falan dedim. İşte o şeyden yemesi lazım. Bu tüyü eriten şey var ya, ne diyorsun, jel gibi şey. Yemesi lazım, yemiyor. Bende de bir ürün var dedi, kesin yer. Verdi abi, ben de inanmam. Normal yani yemiyor çünkü. Kediye verdim abi. Yok etti. <laughs> O kadar. Garip, enteresan. Ne derdi olan varsa hayvanlarla ilgili yazın abi. Hani yiyip yemediği şeylere cidden ben bile şaşırdım yani. Ona yemiyor çünkü hiçbir şekilde. Aatrox. Aşkım neredesin? Küsüp gittim ya abi. Hele de böyle bir sıkıntı var. Küsüp gidiyorlar. Adam küsüp gidiyor. Aynen ya diye çıkıyor gidiyor. Gitti mi Aatrox bir yere acaba? Allah Allah, nerede acaba? Allah buradaymış. Anneciğim. Abi. Oğlum neymiş lan bu? Ağzıma sıçtılar. Flash attı. İğrenç kaybı. Neyse ona tek atarım ben. Hah. Oh, botumu aldım. Sonunda koşacağız. Ve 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 ne olacak abi? Vuracağız. Saldırımız arttı. Vurabileceğiz artık. Ototak çıkartamıyorduk bir saattir. Bu ne ya? Wave kötü ya. Adam itti de wave. Oo. Aynı ulti artı ikisi de ulti attı değil mi? Okey. iki ulti attı. Bunun flash'ını aldık. Bayağı bir şey aldık lan. Bir itti atabilsem ya. Duvara vurabilsem iyiydi ya. Mecbur Aatrox'u ittim. Q'yu atmasın diye, C C yemeyeyim anlık diye. Olmadı. Aha. Oy. Faker. Bu neymiş ya? Bu Kai'Sa taşıyor. Kai'Sa fena taşıyor abi. Üzebilir bizi bu durum.
Karanlıkta
Öyle oğlum ya, taşımadan uzasın öyle oğlum. Bizim bu bitene kadar dakika otuz geçmesi lazım yani. Öyle bu ki anlatamam yani. Güzel Aatrox'a iş gidiyoruz. Oo saldırdım arttı. Ay ekmek ekmek ekmek. Çok güzel. Sonra vurmaya başladık abi. Baksanıza oh be. Bir de işlenmiş bot ya, daha hızlı koşuyor içer. Güzel güzel iyiyiz. Şu an çok mutluyum. Anlatamam size. Mutlu mu anlatamam acı. Tık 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 tık. Kule alır mı abi? Ha, geldi Aatrox'unu alırız.
Ok yaydan çıktı.
Öl lan. Bu sefer bırakmayacağım seni. Bu sefer bırakmayacağım oğlum. Bu sefer bırakmayacağım seni. Vayne oynarken bana şekil yapma oğlum. Bana şekil yapma. Zınk. Ne güzel vuruyor lan öyle değil mi ha? Zınk. Az vurdu. Geliyor mu buraya Kayn? Gelmez değil mi? Gelmiyor. Okey. Zınk. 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 Güzel.
Hepsini arındıracağım.
Buradan devam edelim abi. Hiçbir şey yokmuş. Boş geldik, boş gidiyoruz. Şimdi yoğum alacağım. Koşacağız arkadaşlar. Bam diye koşacağız. Allah. Bir şey geldi yani. Veigar, Veigar galiba bir skill attı bana. Öyle gördüm. Yanlış görmediysem.
Gölgeler korkut.
Bir şeyler oldu orada ama. Veigar ne yapıyor lan? Beni tekler mi? yüz üç tekleme imkanı var. Flash'ımız var. Yani dojarız. E'sinden çıkar keseriz devam ederse. Etmiyor. Okey. Güzel güzel.
Karanlık benden korksun.
Sunday Monday geliyorum abi. Sunday Monday. Bir tabii müzik var lan çok güzel Sunday'le. Geldim geldim. Nerede o? Gel buraya gel. Gel buraya gel. Build'im bitsin, başyapıtım bitsin, neler yapacağım size. Ründen de var ya bir para kasılıyor. Oğlum ciddi anlamda çok iyi ya.
Kötülük her köşede
Ama top lane zor. Cidden oynaması çok zor yani. Bak dört üç yüz düşünün yani. Ve adamlar kapattan hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ama belli bir yerden sonra bir ve beş kesinlikle yani. Rakip takım da beni tutabilecek de pek bir şey yok yani açıkçası. Hii. Ama çok vurduk, kaçtı.
kara büyü.
Aha, oy. Ne oldu adamsı? Oğlum bir yandan nasıl comeback atmış herifler öyle. Helal lan. Okey değil mi? Helal lan. Oo güzel güzel. Aatrox bir yere indi ama nereye indi bilmiyorum. Oh. Flash attı Veigar. Harika düşmedi. İki kule aldı. Kule tek atıyor oğlum. Baksanıza. altı yüz gol çektim. Uy iyi vurdu herif.
Adam ya bize iyi vuruyoruz. İşine bak Aatrox.
Masumların feryadı kulağımda.
Bir gelecek ya buraya. Baksana. Adam ona iyi atıyor ya. Onu beceriyor yani. Onu beceriyor. Ne yapacaksın lan?
Kan bozuk ahmaklar. Karanlık genişletimizde.
<laughs> Çok iyi ya. Anlamadı bile. O kadar hızlı çıktım ki şimdiden. Tık tık tık. Ya oğlum. İşine bak işine. Ben varken kimse duramaz lan buradan. Şu kuleyi de alalım da para gelsin. Üf ne para kastık be. Güzel para veriyorsun. Heh. Heh. Title.
Dikkatli ol.
Kanka. Heh. Heh. <laughs> Sinirlendi. Ya bu neymiş ya beyin ha? Heh. Ben gidiyorum oğlum. Bunu da alayım.
Karanlıkta her şey olduğu gibidir.
Her şeyi yemiyorum. Şöyle bir göz vurayım. Nerede bu şey ya? Kayn. Güzel güzel. Kaysa pek tüt ya. Sakin bebeğim. Beynim var. Zunk. Güzel. Şeylere bot mu alsaydık lan? Sürekli Q düz Q düz ha. Ben şimdi yoğumu alacağım. At gibi koşacağız arkadaşlar. At gibi. Hala devam itemlere bu arada. Fark ettiyseniz. Üf. Fenalar. Şuradan devam. İyi güzel güzel. Aatrox'u keser o ya. Vur Aatrox öleceksin. Bizim Fizz bir tık iyi oynuyor gibi. Aha. Ultisi var mı? Vegan yok galiba.
Pusuya yatmış.
Güzel bak nasıl kaçtı gitti oradan oraya. Ha. Allah ölüyordum ha.
Kara büyünün kokusunu alıyorum. Hesaplaşma zamanı.
Aha ne oldu? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Allah Allah çok vuruyorum lan.
Gecenin gölgesi.
Aha. Aha. Ki bait. Bait. Vur şuna.
Masum
Aha lan lan lan. Aa! Aha penta. <laughs> Ah, nefesim kesildi. Ne vuruyor oğlum? Fena vuruyor ha. Öf. Hile hile. Hep hile bunlar. Nefesim kesildi.
karanlık benden korksun.
Ha.
Of. Nefesim gitti. Vallahi nefesim gitti. Bir hata yapacağım diye. Hite bayılıyorduk çünkü. Ghost'u da basalım şey yoğunmuya. Nasıl çıkıyorum base'den? Uça uça ha. Güzel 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 güzel. Gel oğlum gel. Ne oldu? Bir şey dönüyor orada. Çalayım mı? Hızlı base. Uy, ne oluyor ki? Bizimkiler doğruyorlar abi yandan takır takır ha. Güzel. Burada bir kuadra attım ben.
Ok yaydan çıktı. Hükmü uygun.
Ne oldu? Oha! Aha! Aha! Bayıldık ya. Bayıldık be. Bayıldık oğlum. Bu kadarmış. Buraya kadar. Güzel kayıtladık ama. Tık tık güzel. Güzel güzel. Son iki tam abi. on altı olmamız lazım. on altı. Abi toptan güzel wave gitti. Aa, botu açmışlar. Bir şey diyeyim mi? İki tam sonra izleyen hasarı. Ne yapacaksın ya? Kayn delirdi şu anda. Çok ağlıyor Kayn. Aşırı ağlıyor. Şu bottan kule almam lazım. altı yüz gold. Öl lan. Sallan botu.
Gölgeler korku.
Bir de alalım. Herhalde botu açsam mı? Bence Herald'ı mid'i açarız. Botu açarım. Bir bunu alacağız. Bir kana susamış. Bu bitiyor arkadaşlar. Ondan sonra baron alıyoruz. Pot alıyoruz. Ulti basınca beş yüz elli A D oluyor. Sonraki hasar yani inanılmaz bir hasar var. Anlatamam. Şuradan zaten beş yüz gold kasmışız bile.
Her köşede.
Öyle bir hasar ki anlatılmaz yaşanır yani o derece.
Sakın
Ne oluyor? Ölün ya, saldım ben burayı. Oyun uzaması lazım. Bunlar bunlar ben tek atıyorum. Bizimkiler kessinler bence. Olmaz böyle. Para veriyor muydu ya? Bunu açayım da şöyle para alayım.
Karanlıkta her şey olduğu gibi.
Oha! Kuleye vurdum, gördünüz mü? Güzel hasar. Nice. Yomuya basayım da şu kuleyi vurayım. Burayı keselim ya. Yomuya basmasam mıydık ya? Oha oğlum bu ne lan? Görüyorsun değil mi hasarı? Güzel vuruyor.
Bundan kurtarıyorum.
Bu kadar gidiyorum böyle. Gidiyorum bir anda geri döneceğim ama anladın mı şöyle. Zoom.
Bozuk ahmak.
Zoom. Yarısı boşa gitti oğlum. Aha değiştir değiştir. Yattık aşağı. Araya aldılar. Vardım yok ya, görmüyorum. Aha üzgün işaret atalım. Açlar. Kuleye tek atıyor oğlum, bu ne? sekiz vuruyor kuleye. Ultimde zaten dümdüz bitiririz oyunu. Ya garip mesela Draven'a vuramazsın bu kadar ya.
Çok konuşuyor çocuk. Yenilirsem fena patlarım abi falan diyor. Ghost'un flash'im var. Vayne oynuyorum. Tek atarım. Dur dur daha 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 almayın. Almayın almayın. Full item olunca alın. Vay. Niye?
Gecenin kanatlarında.
Yani aslında kötü değilim. <laughs> Ama lig atlayamıyorum. Hep booster geliyor. Hep. <laughs> Hep booster geliyor. Ha, olay bana denk geldin tamam mı? Yani bana denk geldin tamam da. Lig atlayamıyor. Senin suçun ama. Harbi kırk maçta elmas olunuyor yani. Benim suçum değil ki bu. Tamamen adamın kendi kötü oynayışı yani. Sağa sola bok atma gerek yok. Ki boostlamıyoruz ki oğlum. Bir maç atıp çıkıyorum. İki maç, iki video çekip çıkıyoruz yani. Boost attığımız yok ki hesaplarda. Gezip çıkıyoruz.
Hepsini arındıracağım.
Yapacak bir şey yok yani. Kendi hesaplarım elosu yüksek. Arşa çıkıyor yani. Arş elo. Arş elo, arş elo. Güzel. Burada bir aksiyon dönecek gibi. Yatır.
Hesaplaşma zamanı.
<laughs> Evet. Yat diye bir de bak. Evet. <laughs> Sana bak. Zor. Ay harbi zor. Hasara bak oğlum, bu ne? Sal beni ya. Sal beni. on altı olacağım. Yapıştı bana Blitz. Git oğlum lan.
Kokusunu alıyorum.
Çık hayatımdan Blitz. Oh ne güzel vurdum öyle lan öyle. Bu bitsin eğleneceğiz. Daha etmedi. Lan Blitz sal işte oğlum ya. F vermezler sevinirim.
Masumların feryadı kulağımda.
Çalım. O kadar hızlıyım ki kaçan yok. Görüyor musunuz abi? Nasıl? <laughs> Level atladım güzel. <laughs> Aa, aşırı eğleniyorum ya. Zınk. Güzel. Bunu da alalım.
Genişlediniz.
Kes baba. Kes baba. Güzel. Tamamız ya, on altı olduk galiba. Tamam. Sipeler yapsak iyiydi. Bir lule bir tam vuracağım ben. Tamamdır. Güzel. Yok iki bin beş yüz diyor. Yine olmuyor ki. iki bin beş yüz. İkisini alıp baron yapmamız lazım.
Dikkatli ol.
Kapışın oğlum siz. Zınk.
Oklardan
Oha. Barona bak, barona bak. Oha. Baroncum kendine bak kankam. Yuh. Baron yok oldu arkadaşlar. Harbi yuh. otuz saniye ulti zaten. iki bin beş yüz para etmiyor. Tamam. Ah be alev ejderi olsa. Ah be alev ejderi olsa. O kadar adem var ki. Çok iyi olurdu ya. O Lulu'ya bir koyacağım şimdi. Armoru var mı? Yok. Of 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 of. Armorsuz herkes. Hepsi armorsuz. Kayn da armorsuz. Üf, bir vuracağım şimdi. Öf. Geliyor. Tak tak. beş yüz yirmi iki A D. Oha. Niye öyle oldu? Ha, ründen. İyi, bu video daha iyi oldu. Diğerine ses çok üzülüyordum. Video daha iyi oldu. Ya sıkıntı çıkmaz. Video acayip olacak çünkü. Bir koyacağım zank diye böyle. Adamlar diyecek ki ne oluyor? Ghost'um geliyor. Yomu Ghost yapacağım. Yomu Ghost yapıp görünmez bir koyuyoruz arkadaşlar. Hızlı koşturuyor. Tek elli beş A D. Ay neredeyse altı yüz A D. Aa, topla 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 topla. Yavaş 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 yavaş. Lütfen lütfen base atma. Yavaş base atma lütfen. Onları geziyor orada. Pat.
hesaplaşma zamanı.
Aha. Crit gelmedi ya. Crit gelmedi. Tüh. Ulti aç, ulti aç, ulti aç, ulti aç. Aç gel hadi. Vurayım. Zınk. Gel. Oğlum lan. Nasıl yetmiyor lan damage? bin altı yüz vurmuştum şeyde. Ha, ürün mü vurmadı acaba? Oğlum ne? bin altı yüz vurmuştum ya. Niye az vurdu? Crit gelmedi abi. Abi crit gelmedi ya. Crit gelmedi. Moralim çok bozuk. Moralim, moralim aşırı bozuk ya. Vallahi moralim çok bozuk ya. Vayne report'tan hileden diyor. Moralim çok bozuk arkadaşlar. Crit gelmedi. Lülü nerede acaba? Hmm. Gel baba. Buradan bir tane adam gelsin. Bekle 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 bekle. Delilendir bak. Şeyden üründen A D alamıyoruz değil mi? Evet, yüzde elli de veriyor çünkü.
Hızlı ve acısız.
Boom. Bir tane düz vuruş at ama crit gelmedi. Okey, go. Go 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 go. Güzel güzel. Devam oğlum. Go alasın o. Koş baba, bir tane vurayım. Bir tane vurayım. Bir tane vurayım.
Kanı bozuk atmalar.
Pat. Aha bin sekiz yüz. Zınk.
Her köşede pusuyor.
Gel buraya, gel gel gel. Ah be. İşte bu be. İşte bu. bin sekiz yüz. Sana yok mu? Bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey gel buraya. Gel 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 gel.
Çekirge muz. Çekirge muz. Ya bir durun oğlum ya. Hemen bitiriyorlar ya. Bitirin dur ya. Dur ya. Eğlenek oğlum. Durun lan. Botum bitmeden bir tane daha vuracağım. Durun ya. Durun be oğlum. Dur ya Fizz. Şş. Dur dur bir dur bir dur ya. Tek diyeceğim. Dur oğlum. Dur oğlum.
Ok yaydan hepsi
<laughs> Of. Go. Allah dur lan. Ah, ah olmadı ikinci penta. Neyse güzeldi abi. G G. Güzeldi güzeldi. Paraya. Ay botu satsam. Botu satsam bir item daha alsam ne vurur var ya. Oha. Botsuz vurdum zaten arkadaşlar. Ba- şu an baron alsak iki bin bile vurmuş oğlum. Hiç düşünmedim bak. Yaşlandık ya. Yaşlandık abi. Vallahi yaşlandık ya. Cidden yaşlandık. Bot Burada ölsek, base atsak, gelsek, botu satsak, A D'si yüksek bir orada haydıra maydıra çeksek, üf. Bir de baronu beklesek, dönsek oradan tek atardık. Bu çok güzel. İnanılmaz eğlenceli. Hasar da çok güzel. Çok eğlendim. Çıkıyorum. Görüşürüz. Bay bay.